Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Metin Güngör abimin yanına geldik. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Metin Güngör abimin yanına geldik. Metin Güngör abimde muhteşem hayvanlar var, muhteşem kümesler var. Zaten arka planda gördüğünüz gibi sıra sıra saymadım bile kaç göz kümes var. Bence şu köşeden hemen başlamak istiyorum. Metin abime de çok teşekkür ederim. Kahvelerimizi masada <laughs> Hoş bulduk abi.
Hoş geldin kardeş. Ha, kahveyi çekmiyorsun kardeşim ya.
<laughs>
İşte en güzel yeri çekmedim.
Çektik çektik. Şurada kahvelerimizi içtik, hemen başladık arkadaşlar. Hadi şöyle gecikmeden başlayalım.
Evet.
Sıradan şöyle şurada yine
Siam Thai.
bunlar ne diyecektim ben, Hint'e benzettim ama nedir abi bunlar? Bize bir açıklama yapar mısın?
Yok kardeş, bunların anaçları orada. Biz aslında bunları yurt dışından getirdik. Tayland'dan geldi.
Cinsi
Tayland'da Siam Thai diye geçiyor.
bu yine Hint ırkı mı yani?
Asıl
Dövüş ırkı mı, öyle diyor.
dövüş ırkı ama Tayland'da biliyorsun dövüş olayları çok böyle şey, nasıl desem, oranın şeyi yani.
Oranın profesyoneli onlar yani.
Hayatı, adamlar yani çok dövüştürüyor falan.
Siam Thai diye geçiyor değil mi?
Bu da zamanında krallar için özel üretilmiş bir ırk. Yani bu üreticiler bunu işte uğraşmışlar, kuyruğundur, kanadınıdır, şeklinidir.
Oo.
Aslında dövüş ırkı.
Ama çok enteresan bir tipleri var.
Biz de bunu, değerli bir abim var.
Yani şöyle yakından gösterebilir miyiz? Açabilir miyim? Kaçarlar mı?
Ya bu yavru. Bunlar yavruları.
Şöyle hafif yakından alalım.
Lan şerefsiz, geç şöyle. Ha bakayım.
Maşallah maşallah. Şey ya, bunlar böyle yapısı ufak.
Bak.
Normal Hintlere göre gerçekten küçük boylu.
Ya
Yine devamında var. Onlardan da gösteririz.
bunlar hemen hemen bizim yerli ırkla aynı. Kilo olarak, boy olarak yakın.
Ama mesela bunların fiyat aralıkları ne? Yani şu an piyasası Türkiye'de nedir?
Valla fiyatı pahalı kardeş.
<laughs> Ne kadar mesela?
<laughs> Onu söyleyeyim.
<laughs> Çok pahalı belli ki. Ne kadar?
Ya bunların yumurtası 100 liradan falan gidiyor.
Of, bir tane yumurta.
Tabii yumurtası 100 liradan gider.
Çok güzel. Biz alamayız, boş ver onu. He?
İşte civcivi 150-200, yani yeni doğmuş. İşte ondan sonra yani yetişkinleri 6 aylıktan sonra yetişkin deriz böyle.
Vay, çok iyi ya. Sende de bayağı var. Aynen.
Bunlar artık kendini ispatlamıştır. Güzel hayvanlardır.
Kurtarmış.
Onlar da 1500, 2000, 3000, 4000.
Çok iyi.
Yani şeyine göre gider ya, böyle rengine göre, Güzelliğine göre, şekline göre gider.
<laughs> Çok iyi. Şimdi şurada damızlıklar da var. Onlardan da gösteririz arkadaşlar. Şuradan sıradan devam etmek istiyoruz.
Burada
Burada layt brahma herhalde. Şöyle açabiliriz değil mi abi?
<clears throat> bu layt brahma tabi.
Light brahma. O tavukmuş bu.
Tabi.
Horoz sandım maşallah. Ne kadar devasa güzelliği var arkadaşlar. Özellikle söylüyorum. Maşallah demeyi yorumlarda eksik etmeyin arkadaşlar.
Aynen maşallah esirgemeyin.
Nazardan korkuyoruz. Ne olursa olsun. Bir maşallah da olsa yazın. İçinizden de olsa deyin arkadaşlar. Seviniriz. Çok güzel bir tavuk.
Şimdi bu kızımız daha 7-8 aylık bir şey yani.
O daha yavru bir de. Yeni yeni yumurta aldın mı abi?
Yavru tabi.
Kılavuz attı mı?
Yok daha almadık.
Daha kılavuz bile alınmamış bir cücük diyebiliriz arkadaşlar. Yarka.
Bunu ayrıca söyleyeyim, bu bizim yine layt brahma üreten bir arkadaşımız var Kadirli'de.
Daha başlamamış. Evet.
Hasan Atıcıoğlu, bilmem bilirsin sen.
Ha bilirim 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 Hasan abi.
Ha. O kardeşim sağ olsun bana gönderdi bunları.
Selam olsun Hasan abiye de. Çok güzel maşallah maşallah.
Ha, işte bunları biz nasipse benim kendi damızlıklarım var gene yurt dışından getirdiğim. O kanlarla birleştirip işte belki yarışmaya falan gireriz, bir şeyler olur.
Şimdi onlar girer abi girer maşallah, hayvanların kaliteli.
<laughs>
Güzel de puan alacağını düşünüyorum.
Yani bu yıl yavru alacağız onlardan.
Şurada yine değişik bir şeyler var. Ben bunu Viandot mu?
Tamam.
Ne bu abi?
Wyandotte.
Viandot ama çok küçük cüce.
Bunun İngilizce adı Birçin Wyandotte.
Cinsi birçin.
Biz Wyandotte aslında Bantam.
Ha, Viandot.
He, bunlar Bantam ırkı.
Viandot Bantam. Küçük boyu yani arkadaş. Bantam cüce ırkı.
Yani cücenin bir büyüğü oluyor.
Bu birçin cinsi değil mi? Viandotte'nin cinsi birçin.
He.
Allah'ım ne kadar değişikmiş.
Aynen. Birçin çeşidi diyek bunun.
Bunlardan sanki ben pek görmedim abi ya.
Biz bunları
Bunlardan Türkiye'de fazla var mı böyle yani?
yok zaten. 2-3 kişi de var zaten.
2-3 kişi de.
Aynen.
Bunların fiyat aralıkları nasıl?
Aynen. Bunlar daha da pahalı.
<laughs> Öyle mi?
<laughs>
Ne mesela şu an 1+1 kaç aylık bunlar?
Bunlara 6,5-7 aylık civarında.
Ha daha bunlar da kılavuz atmadı o zaman.
Yok bunlar yumurtluyor bak, bunlar anaç.
Yumurtluyor.
Anaç oldu evet, yumurtaya başladı.
Maşallah. Şu an bunlar mesela 1+1 ne kadar?
Yani 1+1 bunu 7500'e falan alırsın.
Of.
O da bulabilirsen.
<laughs> Biz bundan da alamayız.
Ya bulabilirsen ha, o da bulamam.
<laughs> Maşallah maşallah. Ama gerçekten çok güzel hayvanlar. Şu yelesi falan gümüş renkli ya, nasıl güzel parlıyor.
Ya bu yeni yeni çeşit aslında.
Çok iyi.
Yani bunu yeni üretmişler.
Maşallah.
O yüzden fazla yok.
Şurada
Türkiye'de 2-3 kişi de var.
evet şöyle geçelim. Burada da mı sanki o neydi? Siam Thai miydi? Bu da mı Siam Thai?
Bak bu da işte az önceki yavruların böyle işte büyütüyoruz bunu.
Horozun mu?
Horozumuz.
Bu da genç bir horoz yani.
Tabii.
Ayakları da simsiyah maşallah.
Bu da genç, bu da alt işte Siam Thai'nin özelliklerinden biri ayağı siyah olur.
Öyle mi?
Tabii.
Cemani gibi. <laughs> Maşallah.
Ayakları siyah olur.
Tipsiz ya.
Gözleri şöyle,
Şuna bak ya. Nasıl bakıyor?
gözleri uzaktan baktığında böyle sürmeli siyahımsı görünür.
Enteresan bir gaga yapısı var. Böyle gözüyle gagasının birleştiği nokta böyle bir çizgi halinde.
He, bunlar böyle düz gaga olur böyle.
Çok değişik. Maşallah.
Dövüşçüler şey ister mesela, oluklu gaga falan der. Bunda oluklu değil, düz mesela. Yani
Maşallah maşallah. Şu aşağı inelim. Burada da yine bir şeyler var. Ha, bu da bir siyah. Maşallah abi sende çok Ya şimdi sen bu fiyatlara civciv yumurta satıyor musun yani?
ha, gene Şimdi abi bunlar
İsteyen olursa sana yönlendirmemizi ister misin?
tabii canım her zaman ulaşabilirler.
Biz o zaman linki açıklamaya bırakırız. Kendisinin de bu arada arkadaşlar YouTube kanalı var.
Aynen, abone olsunlar yani.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Bu arada Metin abinin de YouTube kanalı var. Bu hayvanları, daha çok hayvan var bu arada. Bu hayvanları da sürekli görmek isterseniz Metin abinin YouTube kanalının adı Güngör Süs Hayvanları Hobi.
Güngör Süs Hayvanları Hobi.
Abone olmayı, <laughs> destek vermeyi unutmayın.
Yani abone olmayı unutmayın. Hayvanlarımız her daim görebilirsiniz. Çeşit çeşit hayvan var.
Aynen. Günlük video atıyor zaten kendisi de. Oradan bol bol bakarsınız. Daha çok enteresan, çok değerli hayvanlar var.
Tabii.
Mesela şu herhalde porselen brahma.
Ya maşallah diyelim.
Maşallah. Tabii tabii. Bizden sıkıntı olacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Bu koca olan.
Siz de maşallah deyin. Bu porselen brahma herhalde.
Aynen.
Maşallah. Şuna bakar mısınız ya? Göbeğime gelir ya. Kemer boyu var neredeyse maşallah. Abi bunların fiyatı mesela şu an Türkiye'de nasıl?
Şimdi bu ırklar 5 sene önce Türkiye'ye geldi. Aslında bu da yine Brahma ırkının böyle yeni renklerinden birisi yani.
Şu an Brahma'nın da en değerlisi herhalde değil mi?
Şu an değerli yine ama işte 1000 lira, 1500 lira, 2000 lira. Yani o bantta gidiyor yani.
Şu an bayağı ucuzlamış. Bundan 2,5
Sene 2020 dersek yani 1000, 1500, 2000 o arada bulursun.
horozun kendisi mi o fiyatlarda?
Tabii
İlk geldiği sıralarda ben hatırlıyorum dediğin gibi 4-5 sene öncesinde 10 bin, 15 bin falan değil mi?
10 bin, 10 bin, 15 bin civarındaydı.
Arkadaşlar bu porselen brahmalar bir 4-5 sene önce Türkiye'ye getirildi.
Kimsede de yoktu yani.
O zaman fiyatları, yumurta adet fiyatı 300 TL'ydi. Ben bir abimize sormuştum.
Aynen.
Kendisi de bu endamda, bu ebattaki horozlar, bu kalitedeki horozlar ortalama 13 bin, 15 bin fiyatlara gidiyordu.
Sana ben bir şey anlatayım.
<laughs> Evet.
Ben bunu ilk çıktığında daha kimsede yoktu. Antalya'da bir kişi de vardı.
Evet.
10 tane mi 15 tane civcivine 25 milyar para verdim. Yani 3 sene 4 sene öncesi. Hiçbir yerde yok.
Evet.
25 milyarı verdim. Getirdim buraya.
Büyütebildin mi?
Yok, bir ay sonra hepsi öldürdüm.
Hepsi öldü. Şaka gibi ya.
Yani ama ticari bağlamda o hayvanlar ölmeseydi, eğer yumurtasını alsaydım bir sene sonra
Vallahi. Seneye onun 20 katını alırdın. Değil mi?
yani tabii 25 bin dediğin şey devede kulak kalırdı.
Mantıklı çünkü
Yani 1 milyon, 1 milyon benim arkadaşım bir yıl sonra aldı ama o 300 bin bağladı.
25 bin zaten bir ay.
Yetişkin hayvan getirdi. Yani bildiğim kadarıyla bir yılda sadece 1,5 milyon falan kazandı.
Ya şaka gibi ya.
Tabii bu Türkiye'de değil.
Abi tavuk, bildiğimiz tavuk ama öyle değil işte arkadaşlar.
Yani bu hayvanlar şeye gidiyor, yurt dışına gidiyor. Yani yurt dışından talep var tabii.
O alan arkadaş. Maşallah çok güzel.
Yani yurt dışından var, yurt içinden var, yurt dışından var.
Çok güzel. Çok güzel. Şurada yine bir brahma daha.
Yani güzel bir hobi diyelim.
Hastasıyız abi ya. Hobilikten de bizden geçti artık.
Ya işte şöyle bu işler gördüğün gibi şu tesisat donanım öyle
Biz tavuğun hastası olmuşuz değil mi? Burada Blue Bir hobicinin yapacağı işte hastasının yapacağı.
Kolay yani az parayla yapılmıyor.
Değil mi?
Bir masraf ediliyor. Ya masraf olmasa hediye edersin. Parasında olmazsın ama bir şekilde yemi var, ilacı var, bakımı var.
Tabii tabii. Abi ben şuna karşıyım zaten. Mesela bizde görüyor. Örnek veriyorum tavukçu değil. Ya kümesimde 30 tane çeşit çeşit hayvan var. Ya ben bunun yavrusundan istiyorum diye bana hediye eder misin? Ya ben de diyorum ki hani edeyim ama madem dostluk için hediye istiyorsun, dostluk için bana 3-5 tane satın al, kazandır. Üstüne ek olarak hediyesini vereyim.
Ya yine ediyoruz ama herkese de olmuyor yani.
Saçma. Abi çok saçma. İşte ben de onu demeye çalıştım.
Yapamıyoruz.
Hani adam senden bir şey almıştır.
Ya bak aynen.
Yani bir alışverişin olmuştur. Hediyesini verirsin. Ama direkt hediye olur mu ya?
Bak mesela bu hayvan bu yine Brahma'nın Blue Motlet.
Blue Brahma. Modleti de modleti varmış. Benek benek.
Blue Motlet Brahma'nın horozu. Ya yine bu hayvanlar nadir hayvanlar.
Maşallah maşallah.
Ha belki çoğu yerde görürsün ama şimdi hayvanlarda istenilen özellikler var mesela.
Kalitelisini bulamayız.
Ayak rengi, ibik yapısı, göz rengi, kanat tipi, tüy rengi, bunlar hep önemli yani.
Kaş rengi gibi. Şimdi bunların hepsini özellikle ben seni şeyde tanıdım. Ben seni şeyde çok iyi tanıdım abi. Light Brahma'da.
Evet.
Özellikle o Light Brahma'nın özellikleri olarak senden bir video isteyeceğiz.
Yani olur.
Birazdan çekelim onu da. Şöyle sıradan geçelim. Oo, yine burada çok güzel bir horozumuz var.
Bak bu da az önce Blue Motlet dedik. Bu da Black Motlet dediğimiz, yani siyahın üzerindeki beyaz nokta diyoruz buna.
Bilek modlet. Maşallah. Paşa gözü. He, maşallah maşallah abi. Çok güzel ama bu da ya. Paçalara bakar mısınız arkadaşlar?
Yani bu siyah rengin üstüne beyaz noktalar konmuş. Bu da Black Motlet Brahma. Bu da bizim yaşlı emektar horozlarımızdan biri. Bunu damızlık olarak kullandık. Tüy değişiminde gördüğünüz gibi atıyoruz atıyoruz.
Şu mahmuzlarını acaba sen bile ben sana birazdan onu da çekeceğim abi.
Sen çekiyorsun kardeşim, biz beceremiyoruz, ellemiyorum ben. Aslında ben pek de ihtiyacım yok da ben damızlık kullandığım için.
O rahat yürüsün diye maksat.
Ha.
Kısalırsa daha rahat yürüyeceğini düşünüyorum.
Kardeş biz hayvanları seviyoruz.
Biz de seviyoruz abi.
Ben canı yanar diye korkuyorum.
Yok canı yanmasın diye keseceğiz.
He.
<laughs> Rahat yürüsün maksat. Yine aşağıda bir şey var.
Yani
Yine mi siam?
burada iyi.
Ma Allah Allah.
Tabii.
Abi sen bunları abartmış mısın?
Bak gel hayvanlar.
<laughs> Maşallah maşallah.
Şimdi
Kuma bulanmışlar.
biz bunları besliyoruz diyor ama Siyam Tayı da kimsede yok. Böyle isteyenlerimiz oluyor. İşte müşterilerimiz oluyor.
Yani bunlar Siyam'da full orijinali değil mi bu şimdi? Siam ırkının en orijinali bu.
Tabii canım. Türkiye'de şu anda en orijinal bende, bir de birkaç kişi de daha var. Benim bildiğim tabii, varsa da başka bilmiyorum.
Maşallah maşallah. Ama gerçekten pırıl pırıl hayvanlar.
Yani bunlar %100 Siyam.
Maşallah. İnşallah bir gün bunlardan da alırız arkadaşlar. Biraz zor ama. Yumurtayı biliyor.
<laughs> Yok ya, ben sana veririm ya.
Biliyor. <laughs> Sağ ol abi.
<laughs> Sen bana abone yap. Benim kanalıma şey bul.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın bakın. Bizde kim varsa Metin abiye de gitsin.
Yani ya bize şu şeyi bir atlatak ya. Şu YouTube'un hani 1000 abone, 4000 onu bir geçek.
Evet, kurallarını. Hepsini. Hep beraber atlayacağız. Ara ara geliriz abi biz buradan.
Ha, ha gel.
İnşallah çok video çekeriz daha.
Bak.
Yine burada light Brahma'mız var.
Tabii bunlar da benim yarkalarım.
Ya bunlar da 5 aylık falan galiba.
Allah Allah. 5 aylık hayvana bak ya. Maşallah biz böyle yani o kadar kümes geziyoruz abi.
Tabii bunlar daha güzel olacak.
Yani yok desek doğru olur ya.
Paça bak işte bunların işte light brahma her yerde var.
Maşallah maşallah. İşte ırk özelliği önemli değil mi?
Çok. Ama bak tavukçuluğun Brahma'da özellikle şeyi budur. Bak o kelimeyi bir türlü getiremem ben. İdolü yani light brahma.
Evet.
Yani bu her şey biter, light brahma bitmez.
Değil mi? Light Brahma, Brahma'nın ana maddesi ya.
Tabii yani light brahma bitmez. Ha evet.
Bunsuz olmaz yani.
Bak hayvanımızın hatta gözünde biraz şey var.
Maşallah maşallah. O ilaçlarını kullanıyorsun ya.
Onda ilaçları tabii onlara işte bakacağım mecbur.
Hemen şurada ooo aslan var burada, aslan.
Ha.
Maşallah maşallah, bu nedir?
Bu da yine az önce dedim ya, değerli kardeşim benim Hasan'a selam buradan.
Maşallah. Hasan abiden mi gelme bu da?
He aynen ondan dedim bana.
Hasan Atıcıoğlu abime de çok selamlar abi.
Ha, onda YouTube yok ama Facebook'tan takip edebilirler.
Bu ne ya maşallah. <laughs>
Ya bu da hayret bana saldırıyor.
Gel bakalım. Gel. Gel gel.
Hayvan paçaları da.
Abim efsane ya.
Tabi bu da şey Light Brahma'nın bak
Bunun yavruları falan aldın mı?
buna kirli diyoruz biz. Yani siyahı fazla, bu sırtlarında falan siyahı fazla ya.
Kirli tarafı da pek yok ya. Ha evet.
O yüzden biz buna kirli light diyoruz.
Ama
Hani bu yarışmaya falan giden hayvan, senin açık renk hayvanın vardır. Bunu kullanırsan daha koyu.
evet.
Yani renkleri, kanat renkleri, paça renkleri siyah olacak ya, onlar daha iyi çıkar. Yani geliştiriyorsun bir şekilde.
Anladım, anladım. Yani puan olarak bu siyahlık peki sorun yapar mı?
Şimdi bu yarışmaya gitse bu geçmez, kalır.
Bu siyahlığından dolayı değil mi?
Tabii.
Şimdi orijinali hangisi ise bize Light Brahman'ın özelliklerinden de bahsedelim.
Ya orijinal işte yukarıdaki ha gösteririz.
Şu horoz olarak gösteririz, daha güzel olur. Maşallah ama oraya kuzu gibi arkadaşlar. Kuzudan da büyük.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah. Abi ben onun içinden 500 kere söylüyorum, sen emin ol. Senin düşündüğünden değil ha, o hayvanın <laughs> düşündüğünden.
He niye? <laughs>
Maşallah. Hemen şurada diğer kümeslere geçelim. Bunu kapatalım mı?
Yok geçsin bırak biraz kendine.
Ya bak. Gel gel. Neyse. Aha burada yine. Oo. Arkadaşlar kendisi Brahmacı herhalde.
No, şimdi
Biraz da Siyamcı. Hemen şöyle şuradan da kapımızı açıyor.
işte ya ufak tefek biraz çeşitleri var işte ya.
Ha, ufak tefek maşallah. İyi ki ufak tefek. Bizim evin parasında hayvanlar da var. Biz buraya şimdi başlığa da koyarız oraya.
He.
<laughs> Milyon dolarlık tavuklar.
Yok ya, nazar olmasın.
<laughs> Maşallah maşallah.
Bak bunlar da Black Motlet Brahma dediğimiz hayvanlar.
Şurada da Blue Motlet var. Bir tane tavuk herhalde.
O Blue Motlet. Şimdi o Black Motlet horozla kullanıldığında atıyorum yarı yarıya şey yapar.
Çok güzel.
Hem kendini verir hem de baba rengini verir.
Aynen %50-50 veriyor herhalde değil mi?
Evet yani. Bu da yine Brahma'nın bir çeşidi işte.
Maşallah.
Yani
Ya abi efsane ya. Burası nasıl hoşuma gitti.
Brahma ırkını biliyorum. Brahmalar yani paçalı tavuklar böyle şeyli. İşte ibik yapısı vesaire.
Endamlı paça.
Bunlar çeşit çeşit renk var.
Şimdi
Zamanında goldlar vardı, dark Brahmalar vardı.
aynı Dark Gold, ilk Darklar çok güzel patlamıştı o zamanlar.
Yani o zaman revaçtaydı. İşte her dönem belli renkler revaç oluyor.
Hatta Dark Brahma'yı abi biz yüze o zaman ya bundan belki 8-10 sene öncesi, belki daha eski. Dark Brahma'yı 150 TL'ye sattığımızda çok güzel paraya satmış oluyorduk.
Tabii.
Dark Brahmaları. Şimdi 150 lira 2 tane belki yumurta parası, 3 tane yumurta parası.
Ulan kardeşim bir torba yem de 500 lira olmuş.
Gerçekten öyle oldu arkadaşlar. Gel, aynen öyle. Aynen öyle. Oo, şimdi yine en iyilerden porselen brahma.
Bu da işte aynen. Şimdi bunlar da porselen brahma. Bak bunlar da porselen brahma. Bak burada mesela ben nasıl kullanıyorum? Şu gördüğün hayvan da o blue porselen.
Şu o
Aslında bunu bu renkle, bu da normal porselen. İkisini karıştırdığında blue porselen ve normal porseleni aynı anda alabiliyorsun.
maşallah, ama tavukların gerçekten iri yapılı yani hepsi gerçi öyle de bu kümeslerdeki porselenler abi çok iyi ya.
Aynen.
Arkadaki iki tavuğa bakar mısın?
Elimizden geldiği kadar
Bak şu çok güzel özellikle. Şu ve onun yanındaki.
tabii tüm vasıfları taşıyor yani porselen Brahma'da olması gereken.
Aynen aynen. Ya, kaliteler çok iyi ya. Maşallah diyoruz arkadaşlar. Yorumlarda kendinizi lütfen belli edin arkadaşlar. Her kümese olduğu gibi bu kümese de maşallah diyoruz.
Aynen.
Şunu kapatalım. Bak dediğim gibi olmuş abi. <laughs> Ya işte.
Ya kardeşim. Ya burayı da ben yaptım hepsini.
Ama gerçekten sistem falan bak. Şöyle kaç göz var? 1, 2, 3, 4, 6 göz böyle.
Burada 6 tane. 7, 8 göz var.
2 göz de öyle. Burada da fazla ha. 1 kaç tane burada? 1, 2 toplamda 10 kaç göz yaptı?
Burada 12 toplamda. 12 göz.
12, 24 göz hayvan var. 24'ü de dolu.
Yetmiyor kardeşim.
24'ü de dolu arkadaşlar. Maşallah maşallah.
<laughs> Maşallah.
Geçelim. Yine burada brahmalarımız var.
Şimdi aslında bu gözde de ya bu bak burada damızlık hayvanlar.
Tüyde mi hayvanlar?
Bu hayvanlar bak kümesi görürsen yer hep tüy.
Ha, tüy kümesi burası.
Bu hayvanlar tüy değişiminde olduğu için yani bunları kimse rahatsız etmiyor.
Şu an
Güzel güzel tüylerini değiştirecekler. Burada yani bak Black Motlet, Light Brahma, Blue Motlet var.
evet. Maşallah maşallah.
Şimdi bunlar karışık. Bunun mesela zaten yumurtlamıyorlar bu ara tüyde olduklarından. Bizim için önemli olan sağlıklı şekilde tüylerini güzel atsınlar.
Tabii tabii abi. Yani yumurta gerekirse bir ay sonra biraz
Ondan sonra o gördüğün orada erkekler var ya, onlardan işte buraya getireceğiz. O gördüğün şu koca olan şu tavukla birlikte şu light brahma, onu bunun köşesi olur.
bölme bölme. Koca olan boğulan o.
Ne yapacağım? Yumurtasını alacağım. Kuluçkalık yumurta.
Evet.
Onlardan da civciv çıkartıp işte gelecek seneki versiyona daha kaliteli, daha güzel hayvanlar çıkacak.
Zamanla da kendine yeni nesil gençleri koyacaksın.
Aynen, aynen, aynen.
Yaşlılar yeni. Yine burada çok güzel bir takım daha var arkadaşlar. Yine Siam Thai, şuradan bakalım.
Yani bura şimdi yine bunlar yarkalarımız.
Ya bunlardan tabii bunlar şu anda işte 7 aylık falan civarında yumurta yapıyorlar tavuklar.
Bunlar da mı yarka? Maşallah. Ha, başladılar.
Horoz da yetişkin.
İyi.
Ha bunlar niye burada işte talep oluyor dedim ya sana, istiyorlar.
Evet.
İşte isteyen arkadaşlarımıza işte Türkiye'den, yurt dışından bir ara biliyorum böyle Irak maşallah mahvettiydi.
Irak <laughs> Zaten neyse.
<laughs>
<laughs> Iraklar konuşmayacağım.
Konuşmuyor abi he. He. Yine tabii.
Burada yine bir takım daha var. 3+1 herhalde.
Aynen. Bu yok.
Siyah. Oo maşallah.
2+1 var burada.
Ha 2+1'miş.
Ya şimdi burada da ne yapıyoruz?
Maşallah. Açılmıyor mu? Ha.
Hayvanları açayım dur. Şimdi ben damızlık üreticisi olduğumdan hayvanların yani gözü, yani kendimce iyi özellikleri tam taşıyan hayvanları damızlık olarak kullanıyorum.
Maşallah maşallah. Bunlar da onlardan herhalde.
Tabii canım, insanlar kaliteli hayvan istiyorsa kaliteli damızlık olmak zorunda.
Aynen.
Biz de en bak güzel hayvanları şey yapıyoruz. Ayırıyoruz, damızlık yapıyoruz.
Kendine damızlık ayırıyorsun. Ama gerçekten kaliteli.
Bak işte bunların göz yapısı, ibik yapısı, ayak rengi, boyu, posu.
Yani Hint versiyonunda Siam Thai isteyen arkadaşlar Metin abiye ulaşabilir.
Ha bu arada ben söyleyeyim, hayvan dövüştürmüyorum. Ben safkan üretirim.
Yok tabii ben karşıyım zaten bir kere.
Yani bunlar tamam dövüş ırkı. Ben dövüştürmüyorum. Ben işte bizimkisi merak, hobi.
Ya bayağı da var ama bir tane de öyle hani dövüşmüş tarzda hayvan görmemişsinizdir. Zaten dövüşen hayvan illaki bir yerlerinde bir sökük yara bere olur.
Yok, dövüştürmem.
Bakın tertemiz pırıl pırıl hayvanlar arkadaşlar.
Evet. Biz safkan üretiyoruz.
Maşallah.
İnsanlarla paylaşırız.
Burada horoz grubu herhalde.
Yine horoz işte kardeşim, horoz bitmiyor ki.
<laughs> Bunlar da porselen yine herhalde.
Aynen.
Abi horoz sen gerçekten çok fazla değil mi? Yani yedek olarak mı?
Ya fazla. Bak işte bunlar da
Dışarıdan almamak için kendine yedek kullanıyor o zaman.
yani aynen. Şimdi bunların içinden en iyisini seçip en iyi damızlığı üretmek bizim hedef.
He, şimdi özelliklerini sen daha iyi bildiğin için.
Tabii. Aynen.
Allah Allah, kümes bitmiyor ya. Bu şaka gibi maşallah maşallah.
Yine burada ikinci grup damızlık.
Yine burada bir şey var. Heh.
Çek çek, bu böyle kardeşim bak. Bu şey manuel.
Ha, otomatik.
Şöyle tabii canım.
<laughs>
Hı.
Maşallah maşallah. Yine Siam Tayler.
Ha bunlar da siyamlı gene.
Maşallah. Abi bu Siam Tayler niye hepsi ya?
Orada yine
Ben onu anlamadım ya. Bak o dikkatimi çekti. Ya da sende mi siyah var?
ya şimdi artık bunların çeşit çeşit siyamların belli renkleri var. Siyah olan rengini seçtik biz. İşte ülkemizde siyahı daha çok seviyorlar.
He, sen
Ya adamlar diyor ki bana zil Arap kardeşim diyor. Zil Arap, zil Arap.
Arap istiyor.
Ha, ne yapalım? Bir de ben de şeyim ya kardeş.
Ama
Esmerim ya, karayım ya.
<laughs> sen <laughs> doğru.
Ondan dolayı seviyorum.
Yine burada da var herhalde.
Ya burada yine işte Brahma.
Sanki bura yumurta, evin yumurtası çıksın der gibi bir karmaşıklık mı var? Bana mı öyle geliyor? Ya da bir ırk peşinde misin?
Ya bunlar da
Öyle bir şey var mı? Gizli kümese benziyor bu.
yok, gizli kümes değil. Burada da evin yumurtası dediğin gibi
Çocuklara yumurta çıkıyor işte.
Aynen.
Adamın köy tavukları bile, köy tavuğu diye kullandığı hayvanların hepsi bile milyarlık hayvanlar arkadaşlar. Bakar mısınız ya?
Tabii canım, hepsi kıymetli yani gene.
Bu adam Metin abi Adana'nın en zenginlerinden.
Yok canım sen.
<laughs>
<laughs> Yok, biz hobimizi de severek yapıyoruz kardeşim.
Adam 4-5 tane <laughs> 4-5 tane tavuk koymuş köy tavuğu diye 100 liralık tavuk koyması gerekirken adam 1000 liralık tavuk koymuş her biri. <laughs> Yine burada var.
Tabii.
Zengin çaktırmıyor ama. He?
Burada aslında yine damız civciv çok fazla olduğundan burada yine şeyi besliyorum da burasını kışın da şey olarak kullanıyorum.
Burada da mı? Oo. Maşallah maşallah.
Civcivleri de burada çıkartıyorum.
He, şeyler, ana kucakları var.
Tabii civcivleri bak görüyor musun karşıda?
Tabii civciv büyütme kafesi var.
Orada ısıtmalı falan. Bak şu sol taraf orası.
Maşallah maşallah. Ama güzel yapmışsın kümesleri.
Yani burası,
Yani yüksek olması falan, havadar çok iyi. Bir de
ben kışın buranın lambasını falan yakarım. Civcivler burada.
en güzel de abi güneşin görmesi çok iyi. Yani sabah güneşini alıyorlar belli ki kümesin içine.
Aynen. Evet. Bunlar da bizim işte karışık yavrular.
Aman aman aman. Maşallah maşallah. Başka var mı? Gizli bir yerlerde de.
Masraflı iş yok. Her şeyi gördün işte. Bütün foyamız ortaya çıktı.
<laughs> Arkadaşlar yine söylüyorum, Metin abinin YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Güngör Süs Tavukları, Güngör Süs Hayvanları Hobi.
Süs hayvanları. Bayağı uzun. He, aynen Güngör süs hayvanları hobi.
Bak Güngör soyadıyla başlıyor zaten. Güngör Süs Hayvanları Hobi. YouTube kanalı linkini de bırakacağız.
Aslında ben Metin adım. Metin Güngör yazacağım.
Evet.
Lan YouTube'a yazdım Metin Güngör şarkıcı var bir tane. O çıkıyor.
<laughs> Metin
Dedim adamlar şarkıcıya gitmesin. <laughs> Bana gelsin Güngör diye yaptık.
bana gelsinler. Mantıklı.
O da Güngör Süs Hayvanları hobi bağlantılı yaptığımız işten.
Arkadaşlar sen
Öyle bir kanal açtık.
abone olsunlar.
Tabii yani izlesinler.
Beğeni yapsınlar sana. Bizim de bu videomuza da ne yapsınlar? Beğeni atsınlar, like atsınlar.
Beğeni atsınlar ya. İşte kanala abone atsınlar, yorum atsınlar.
Yorum atsınlar.
İstedikleri farklı şeyler varsa yazsınlar. Şöyle olsun abi.
Aynen.
Önerileri varsa tabii şey yaparız. Hatta yurt dışından abi şurada şu ırk var diyorsanız onu da getirtmeye çalışalım.
Bak çok güzel, çok güzel.
Severiz yani böyle şeyleri.
Çok güzel bir şeye değindi. Adamda imkan var. Zengin diyorum ben, boşa demiyorum ki.
Ya yok kardeşim, neresi zengin ya? Biz çalışalım ya maraba.
<laughs> Yurt dışındaki hayvanları araştırın. Metin abiye bol bol yazın. Tamam mı? Abi şundan da istiyoruz, abi bundan da istiyoruz yazın.
Evet.
Alabildiğini al. Bence hepsini al da.
Ya şimdi bu iş nasıl biliyor musun?
<laughs>
Bak ben evliyim.
Evet.
İşte elini öper iki çocuk var.
Allah bağışlasın abi.
İşte işe gidiyoruz, geliyoruz, işe gidiyoruz, geliyoruz. İnsan bazen farklı şeyler arıyor.
Ne satıcı ya.
Yani ben de işte hani bir de ava da giderim, balığa da giderim.
Değil mi? Aynen.
Onu da severim ayrıca.
Oo.
İşte evdeyim yani.
Tam doğa adamısın abi sen.
Hayvan, ben köy çocuğuyum. Köyde büyüdüm.
Evet.
Yani ederken ederken dedik bir hobiye başlayalım. İki tavuk derken anasını satayım böyle bir şey yaptık.
İyi ki de başlamışsın abi. <laughs> 200 tane tavuk olmuş.
Böyle de yani oldu. Böyle devam ediyoruz.
En güzel abi.
Bakalım. Tabii bu zamanda da zor ama ha. Yani yemin torbası şu an 50 TL'ydi biliyorum.
Ha değil mi? Ben de onu diyecektim.
Bak uzun zamandır tanıyoruz. Şu anda 500 TL.
Aynen abi, sen buraya nasıl yem geç geliyorsa güzel de şöyle bir durum var.
Ya şöyle işte isteyenler talep oluyor. Biz onlardan ne yapıyoruz işte?
Bir çuval yem getir, bir tane cücük veririm diye.
Ha işte bir çuval yem getir.
<laughs> Buğdaya şeyler verdi ya.
Şimdi o da karşı adam bir çuval yem getirdi 500 TL ya nasıl alayım falan. İşte yapıyoruz bir şeyler.
Evet evet. Günlük senin gider olarak yemin mesela ortalama ne gidiyor? Hiç hesapladın mı?
Valla bir ara hesapladım herhalde günlük
Bir çuval gidiyor mu?
yok bir çuval gitmiyor ama günlük 250 TL falan gidiyor yani.
Yarın yem gidiyor. Çok iyi.
Yani ayda 5-6 bin belki daha fazla tabii bunun ilacını falan koyarsan gidiyor yani.
Fazla. Allah yardımcın olsun abi.
Tabii yani bunda <laughs> müşterilerimiz falan bir destek olmasa yapamayız yani.
<laughs> Yem fiyatı gerçekten çok artık. Değil mi?
Ne kadar yaparız?
YouTube'a da destek olun da biraz daha hayvanlar <laughs>
Aynen yani YouTube kanalını da hatta o yüzden açtım ya. Abonem çoğalsın iyi kötü oradan bir destek gelir mi acaba?
bir şeyler gelsin <laughs> İnşallah.
Yem paramız çıksa diyorum yeter diyorum.
Arkadaşlar bu arada şeyi de söyleyeyim. Bu kümeslerin içinden istediğiniz civciv, benim de beslememi istediğiniz civciv, yani civciv derken cins varsa bana ulaşın. Ben de bu kümeslerden kendime sizler için beslemem gereken 3-5 tane de olsa satın alıp evime götüreyim. Kümes yapıyorum biliyorsunuz. Oraya da biz de buradaki ırklardan birkaç çeşit koymak isteriz. Sizler ama öneri olarak bulunun. Herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle Metin abiye çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim. Kaçtır buluşamıyoruz zaten.
Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Şimdi oldu işte.
<laughs>
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Allah'a ısmarladık.
Yorulmak olmaz, yorulmak olmaz. Bıkmadan, usanmadan devam yola.